Değerli Radyo seksen takipçileri, özel bir yayınla sizlerle birlikteyiz. Şu an Devlet Bahçeli Meydanı'nda e, şehitlerimizin manevi huzurundayız. E, bildiğiniz gibi dün başlayan e, sokağa çıkma kısıtlamaları vardı ve bugün e, bu kısıtlamaların ikinci günündeyiz ve saat yirmi itibariyle bu kısıtlamalar başladı. Biz hem dünü hem bugünü konuşacağız. Bu anlamda Osmaniyeliler bu kısıtlamalara ne kadar uydular ve bugün e, önemli bazı gelişmeler oldu. Emniyetin hem operasyonları, bunun yanı sıra K P S S ortaöğretim sınavı yapıldı ve bu sınava yönelik emniyetimizin çok örnek, çok güzel bir çalışması var. Özellikle sınava geç kalan öğrencilerimizi sınava yetiştirmeleriyle ilgili. Bunun yanı sıra geçtiğimiz günlerde Osmaniye'de bazı yerleşim yerlerine giriş çıkışlar yasaklanması ile ilgili bir karantina kararı gelmişti. Bu kararlara bugün yeni bir ekleme daha oldu ve Osmaniye merkeze bağlı Islıca köyünde bir karantina uygulaması başlatıldı. Bunun detaylarını da birazdan sizlerle paylaşacağız. Evet Ümit abi, bugün e, sokağa çıkma kısıtlamasının e, ikinci günündeyiz. Dün itibariyle bu başladı. Dün biraz daha zihin karışıklığı vardı ama bugün bunu daha e, azaldığını görüyoruz. En azından vatandaşların uyumunun yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Osmaniyelilerin bu konuda e, yasağa e, açıkçası uyduğunu, bu anlamda sokağa çıkmadıklarını da en azından dün itibariyle görmüş olduk. Öncelikli olarak e, bugün açıklanan e, vakalar da düşünüldüğünde e, vakanın seyri, e, salgının seyri yükselmiş durumda. altı bini geçen yeni bir vaka var. E, Bunun yanı sıra ölümler yine yüz kırklı rakamlarda seyrediyor. Öncelikli olarak dün ve bugün alınan bu kısıtlama kararlarının yansımalarını nasıl değerlendirmek lazım?
Evet, vaka sayısı artmaya devam ediyor ülke genelinde. Ee, yani bunu doğrultuda e, kentimizde de artışlar e, söz konusu. Tabii artışlar olunca da e, doğal olarak e, sokağa çıkma kısıtlamaları da beraberinde getirildi. Ve dün başlayan, bugün devam eden, ya e, sabah saat beşe kadar başlayan bir kısıtlama söz konusu. Sokağa çıkma yasağı var. E, bu anlamda yani henüz altı yedi dakika oldu. Evet. E, ama hala dışarıda araç sesleri var. E, vatandaşlarımızın bazı vatandaşlarımızın dışarıda olduğunu da gözlemliyoruz. Az önce biz burada canlı yayın yapmadan önce de bir emniyet görevlisi geldi. E, işte e, yayın yapacağımızı, basın mensubu olduğumuzu e, söyledik. Ama onun dışında e, genel manada şu an ya insanlar evlerine gidiyor bilmiyorum ama e, dışarıda araç e, trafiği söz konusu. E, yani bu vaka sayılarının artışı e, doğrultusunda tabii yani Osmaniye'de tabii insanlarımız e, yani iş yerini, iş yerlerini tabii sabah erken saatlerde açıyorlar ama bu artık bundan sonra saat onda, e, onda olacak ve bundan sonraki süreçlerde de artık akşam sekizde de iş yerleri kapanacak. Yani yarın e, mesela bugün e, şu saatlerde başlayan kısıtlama yarın sabah saat beşte sona erecek. Yani bu anlamda hafta sonları bu kısıtlamalar e, daraltılacak ama işte hafta içerisinde de biraz daha esnek davranılacak.
Ama genel manada şunu söyleyebiliriz ki bu kısıtlamalar aslında daha çok büyük şehirler için alınmış kararlar gibi geldi bana. Zira biliyorsunuz İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde işte e, insan kalabalığının oluştuğu e, saatler akşam saatleri. Yani Osmaniye'mizde yani bu hani bazı alışveriş merkezleri, e, belki hani böyle kebapçı türü onların önleri falan gibi e, kalabalık mekanlar olu, e, kalabalık oluşturulabiliyor. Ama onun dışında bu e, kararlar daha çok büyük şehirler için alınmış karar gibi geldi bana ama e, tabii sonuçta ülke genelinde il, e, ilgilendirdiği için de doğal olarak hepimiz uymak durumundayız. E, yani basın mensupları olarak biz de bugün geldik buraya, yayın yapıyoruz. E, yani sokağın nabzını tutmaya çalışacağız. E, tabii burada yayın belki on beş yirmi dakikalık bir yayın yapacağız ama genel çerçevede e, Osmaniye sokaklarının daha sonra e, görüntülerini e, vatandaşlarımıza paylaşabiliriz. E, tabii vaka sayı, sayıları artışı üzücü. Ülke geneline baktığımız zaman e, bu sayıların artış e, trendinin devam etmesi e, endişe verici, kaygılandırıcı gerçekten. E, hatta akşam gelmeden önce haberleri de izledim. E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasına göre de yani iki hafta içerisinde göremezsek daha e, tedbirler daha da daraltılacak, e, sıklaştıracak diye bir açıklaması var.
Sonuçlarını göremezsek.
Yani Allah yardımcımız olsun. Yani maske, mesafe ve hijyen kurallarına e, uymaya devam etmek durumundayız. E, bu kurallara uyduğumuz e, sürece yani şu gösteriyor ki uymamamızın neticesinde bu vaka sayıları artıyor. E, doğal olarak da bu kurallara, e, işte maske, mesafe, hijyen kurallarına uymak durumundayız. Allah yardımcımız olsun.
Evet.
Gerçekten zor bir ve güç e, zorlu bir süreçten geçiyoruz. Herkesin çok dikkat etmesi gerektiği bir süreç.
Evet.
E, bu süreci en e, hafif hasarla atlatmak en büyük amacımız, hedefimiz.
Evet. E, tabii vatandaşlarımıza bir kez daha uyaralım. Yani salgının bulaşma hızı yükselmiş durumda. İki gün önce vaka sayısı beş bin iken bugün altı binin üzerine çıktı. Yani sadece iki günde beşer yüz arttı. E, dolayısıyla bundan sonraki bu hızı yavaşlatmak bizim elimizde. Bu tedbirler de zaten bu salgının hızını kesmek, e, vatandaşlarımızın buna uymalarını sağlamak. Biz e, meydana geldiğimizde E, tabi burada bir trafik akışı biraz daha fazlaydı ama biz yayına başladığımız andan itibaren hem araçlarda bir azalmanın olduğunu, bir e, durgunluğun olduğunu da görmüş olduk. Bu anlamda e, sahadaki emniyet mensuplarına da görevlerinde başarılar diliyoruz.
Evet.
Sağlık çalışanlarına yine kolaylıklar diliyoruz. E, bu arada Ümit abi, şimdi Tabii bu kısıtlama hafta sonu yapılan tüm vatandaşları kapsıyor ama yedi gün özellikle altmış beş yaşın üzeri ve yirmi yaşın altındaki vatandaşlarımız için, onlar için devam ediyor bu kısıtlamalar. Dolayısıyla onlara bir kez daha uyaralım. Yani altmış beş yaş ve üzerindeki vatandaşlarımız haftanın yedi günü sabah saat on ile on üç saatler arasında dışarı çıkabiliyorlar. Bunun dışında onlara sokağa çıkma kısıtlaması var. Yine yirmi yaş ve altı vatandaşlarımızın da sokağa çıkmaları ile ilgili onlara verilen izin on üç ile on altı saatler arası. Bu kardeşlerimizin de bu yasağa uyacaklarını diliyoruz. Evet Ümit abi, şimdi e, tabii bazı iş yerlerinin e, açılışı, kapanışı bunlar farklı ama özellikle e, A V M'lerde, lokantalar olsun, pastaneler, kafeler, e, yiyecek ve içecek e, satışın olduğu yerlerde e, bunların açılma saati on ama diğer işte ayakkabı gibi e, diğer e, iş yerlerinde onların açılması ile ilgili bir saat sınırlaması yok. Onlar normal rutinlerine devam edecekler ama e, bu e, satış yapılan özellikle yiyecek ve içecek olanlarda da e, saat onda açılacaklar ama e, satışlarında sadece paket servis veya gel al e, hizmeti olacak.
Paket servis daha çok.
Bunu da bir kez daha aktarmış olalım. E, evet Ümit abi, bugün baktık, dün baktık, e, yasaklara uymayla ilgili Osmaniyelilerin e, gerçekten bir e, desteğinin olduğunu görüyoruz bu sürece. Evet. İnşallah bundan sonra da devam edecek. E, şimdi bugün e, merkeze bağlı Issızca köyüne de bir karantina kararı alındı. Bakıldığı zaman e, bu hafta içerisinde Akyar köyümüz, e, Cevdetiye beldemiz, bunun yanı sıra Osmaniye merkezdeki iki sokak e, karantinadaydı. E, Çardak köyü de yine karantinada. E, İkinci bir emre kadar e, buralarda e, giriş çıkışlar yasaklanmış durumda. E, Buna yenileri eklenebilir mi? Özellikle köyler, e, merkeze yakın köyler olduğu için günlük Osmaniye merkeze trafik akışının da olduğu yerler. E, Buna ilişkin nasıl bir değerlendirme yapabilirsiniz?
Yani bu e, yani giriş çıkışlar kısıtlanacak, köy sayısı artabilir. Yani bunu e, buradan söyleyebiliriz tabii ki. Yani en son tabii resmi bir açıklama olmadı ama Issızca e, köyünün girişine de işte jandarma bariyer kurdu ve ikinci bir emre kadar karantinada olduğunu e, bildirdi. Sanırım buradaki vaka e, olayları, yani vaka sayısı ve bulaş sayısı, e, temas sayısına istinaden bu karar alındığını düşünebiliriz. Zira Çardak köyünde de aynı şeyler yaşanmıştı ve aynı e, şekilde orası da karantinaya alınmıştı. E, tabii Issızca'da e, ki gelişmeleri tam bilmiyoruz ama şunu biliyoruz. Yani belki alınmış herhangi bir e, karar olmayabilir ama Vali Bey'in talimatıyla e, vaka durumun, vaka sayılarındaki ciddi artışın e, ortaya çıkmasıyla e, diye tahmin ediyoruz. E, Vali Bey'in talimatıyla da e, karantinaya alındığını düşünüyoruz. Tabii karar da muhtemelen yarın çıkacaktır. Zira e, Zor bir durum. Yani e, köylerde vakaların çıkması, köylerin karantinaya alınması oradaki vatandaşlarımız açısından da zor bir süreç. Çünkü ihtiyaçlarının karşılanması lazım. Burada jandarma güvenlik güçlerine çok büyük görevler düşüyor. Ee, işte vefa destek e, ekiplerine büyük görevler düşüyor. Yani işte sağlık ekipleri gerçekten çok büyük mücadeleler veriyor. Bunu hep her zaman şahit oluyoruz, görüyoruz, gözlemliyoruz. Bunlara hepimizin yardımcı olması lazım. Emniyet teşkilatımız yine aynı şekilde şu anda e, görevdeler e, ve e, şu anki araç trafiği de muhtemelen tabii hani çalışan, görevde olan, e, çıkma e, zorunluluğu bulunan e, kişiler e, şu anda sokaktalar muhtemelen.
Evet, görevdeler. Evet.
Biz nasıl görevdeysek onlar da aynı şekilde diye düşünüyorum. E, tabii kolay değil. Yani karantina sayısı e, köylerde e, artabilir. Bugün şehir merkezinde bile yani bir sokakta e, vaka sayılarının artması, işte temaslı sayılarının da e, olmasıyla beraber bir sokak karantinaya alınabiliyor. Bugün e, Hayat Eve Sığar sistemini telefonunda bulunduran kişiler Osmaniye'deki yoğunluk butonunu tıklasınlar, Osmaniye'deki durumu görsünler.
Evet, hareket halindeyken de risk durumlarını gösterebiliyor oradaki yani.
Evet, yani gerçekten çok üzücü bir tablo şu anda.
Evet.
Yani biz e, Osmaniye için de çok e, sıkıntılı bir süreç gerçekten. Allah yardımcımız olsun.
Evet.
E, bakalım nereye kadar devam edecek? Bu kurallara mutlaka harfiyen uymamız lazım.
Evet. Şimdi Ümit abi dün tabii biz e, özel bir yayın da gerçekleştirdik. O yayını takip edemeyenler açısından da bazı bilgileri paylaşalım. E, tabii Osmaniye'de e, vakalarla ilgili e, ciddi tedbirler alınıyor. Bu anlamda vatandaşların bu tedbirlere uymaları da özellikle isteniyor. E, tabii sağlık çalışanlarına bu süreçte hem moral vermek, onlara yardımcı olmak da hepimizin görevi. E, nihayetinde e, hepimizi etkileyen bir süreçte karşı karşıyayız. Ümit abi bugün tabii e, hafta sonuydu. E, bir K P S S ortaöğretim sınavı yapıldı. E, tabii bu sınavı iki yönlü değerlendirmek lazım. Birincisi işte hani tam kısıtlamanın e, olmasıyla beraber serbest olan bir zamandaydı ama e, vatandaşların ulaşımı için bir e, sorular da çok geldi. E, sınava giren işte pozitif vaka çıkan, temaslı olan vatandaşlar da var. Bunlarla ilgili de e, Sağlık Bakanlığı'nın e, Osmaniye'de önemli bir hizmet yaptığını da biliyoruz. E, ben sizden iki konuyu birleştirerek değerlendirmenizi isteyeceğim. Birincisi bu, yani e, Osmaniye'de bu e, sınava ilişkin e, neler yaşandı, bu konuda yapılan çalışmalar nelerdi? İkincisi de Osmaniye Emniyeti'nin özellikle sınava geç kalan ve e, sınav evrakında fotoğrafı olmayan bazı öğrencilerin e, sınava giremeyecekleri söz konusuydu ama onların da yine e, hem nüfus müdürlüğüne götürülerek e, işlemlerinin yapılması, daha sonrasında da okullarına yetiştirilerek bu öğrenci arkadaşlarımızın mağduriyetlerinin giderilmesi sağlandı. Bu iki konuyu değerlendirmenizi isteyebilir miyiz?
Şimdi bugün aslında e, Önemli bir paylaşım yapıldı. Yani bu paylaşım bir vatandaşın pozitif olmasına rağmen sınava kendi imkanıyla gelmesi konusuydu. E, tabii bu paylaşım yapılınca arkasında yani e, görüntüde şahıs e, yüz on ikiyi aradığını ve e, sınava gitmek istediğini belirtiyor ve e, işte kendi imkanlarınızla gidin cevabı aldığını söylüyor. E, zira bunun arkasında tabii bu paylaşım, bu videonun arkasında da tabii birçok yorumlar yapıldı.
Evet.
E, tabii bazı şeyleri iyi bilmek lazım. Yani bu video bize de geldi. E, zira tabii daha sonra detaylı bir şekilde bunu araştırmak durumunda kaldık. Yani bu olay doğru mu gerçek mi? Çünkü pozitif olan bir kişinin <laughs> kendi imkanlarıyla sınava gitmesi söz konusu ve bu çok büyük bir risk.
Evet. Karantina ihlali de olmuş oluyor zaten.
Tabii yani e, birçok konuyu aslında içinde barındıran bir konu. Tabii bunlarda aslında ben e, bir araştırma yaptım ve bu sistemin yani nasıl yürütüldüğünü, pozitif olan vatandaşların sınava nasıl girebileceğini araştırdığımda şöyle bir sonuç çıktı. Yani Ö S Y M e, illerde pozitif çıkan, pozitif olan e, ve sınava girecek olan vatandaşların listesini Milli Eğitim Bakanlığı'na gönderiyor.
Evet, adaylara da mesaj atıyor.
Tabii ki. Milli Eğitim Bakanlığı'na gönderiyor. Milli Eğitim Bakanlığı da Sağlık Bakanlığı'na gönderiyor.
Evet.
Sağlık Bakanlığı da illere bunu dağıtıyor, il müdürlüklerine ve çalışma yapılıyor. Şimdi Osmaniye'den yüz elli ila, Osmaniye geneli yalnız, Kadirli, Düziçi ilçeler dahil, köyler de dahil yüz elli iki yüz kadar kişi K P S S'ye girecek sayı var. Kişi sayısı var.
Pozitif vaka olan.
Pozitif vaka olan yüz elli iki yüz kadar kişi. Şimdi yüz on iki başhekimliğini gerçekten tebrik ediyorum, kutluyorum. Bu yüz elli iki yüz kadar kişiyi gün öncesinden organize olarak tamamını sınava ambulansla götürüp sınav bittikten sonra da evine teslim etmiş.
Evet.
Yani çok büyük bir fedakarlık. Bakın kentte o kadar çok vaka varken bir de bu ekstradan yüz elli iki yüz kişinin sınava götürülmesi çok büyük bir olay.
Evet.
Küçük bir olay değil gerçekten. Zira e, bu açıklamayı yapan, işte sınava getirmediler, ambulans getirmedi diye seslenişte bulunan e, şahsın da listede isminin olmadığını, üç gün öncesinden pozitif olduğunu e, söylediler. Yani isim listesinde yoksanız sınava girmeden sınav saatinden bir saat yarım saat önce siz eğer telefon açıp da işte beni sınava götürün derseniz yüz elli iki yüz kişiyle uğraşan ekip sizi sınava götüremez. Yani bunun gibi e, böyle bir olay yaşandı.
Yani o arkadaşın şöyle söyleyelim. Ben de e, Ümit abi ekleme olsun diye hani e, o paylaşımları takip eden Osmaniyeler açısından da bir bilgilendirme olsun.
Evet.
E, kendi imkanlarıyla giden o e, arkadaşımız e, sınav saatinden geç e, okula vardığı için zaten sınav alınıyor. Yoksa e, pozitif vaka olduğu için sınava alınmıyor değil. Bu konuda da yanlış bir bilgi olmasın. E, o kardeşimiz e, şayet E, saatinde okula varmış olsaydı e, pozitif vaka olan e, adaylar için ayrılmış olan yedek salonda sınavına girecekti.
Tabii ki.
Bu konuda e, bu hazırlıklar da tamamdı. E, Ümit abi devam edebiliriz.
Evet. Şimdi e, konunun detayı bu. Sosyal medyadan da paylaşıldı. Yani e, bu şekilde cevap da verildi. E, diğer taraftan da tabii sınava girecek o kadar e, insanımız, vatandaşımız, adaylarımız vardı. Bu adaylarımızın tabii insanlık hali, işte bir evrak unutabilir, işte ne bileyim fotoğrafı eksik olabilir, ne bileyim ulaşımı olmayabilir.
Çıktığında bir olumsuzluk olabilir araçla.
Bu konuda da emniyet e, teşkilatımızın e, fedakar, fedakarca bir mücadelesi olmuş ve e, sınava yetişemeyen, evrak eksiği olan vatandaşlarımızı da önce açık olan, sınavdan dolayı açık olan e, nüfus müdürlüğüne, ardından da sınav yapılacak, yapılacak e, işte sınav merkezlerine ulaştırmayı sağlamış.
Nüfus müdürlüğüne. Hatta o biyometrik e, fotoğrafları da mesela e, emniyette çekiliyor.
Evet, emniyet kendisi, emniyet müdürlüğü kendisi e, çekerek e, adaylarımızın işlemlerini kolaylaştırma adına gerçekten büyük bir fedakarlık göstermişler. E, yani e, gerçekten sağlık ekipleri, emniyet teşkilatı büyük bir fedakarlıkla çalışıyor. E, sokakta, işte ne bileyim caddede veya bir sağlık durumunda e, emniyet teşkilatıyla veya sağlık teşkilatıyla bir araya geldiğimizde işte hastamız olur veya herhangi bir asayiş olayı olur. Emniyet güçlerine ve sağlık ekiplerine yardımcı olmalıyız. Yani şu anda e, o kadar çok yüreğimiz burkuluyor ki e, yani pozitif vakalara müdahale etmeye giden, hastalara müdahale etmeye giden sağlık ekiplerine, sağlık ekiplerinin darp edildiğini görüyoruz, saldırıldığını görüyoruz. Yani televizyonlarda bunlara hep şahit oluyoruz. Bunlar çok üzücü şeyler. Bizim milletimize de yakışan şeyler değil. Bunlar yani bir şekilde hani geç kalınabilir, ne bileyim yani tabii hasta yakınlarını da anlamak lazım aslında bir, bir anlamda da. Ama Osmaniye'de diye Osmaniye bazında düşündüğümüz zaman bir sağlık ekibinin bir olaya müdahalesi altı dakika ile on iki dakika arası. Yani uzak değil. O yüzden e, bu fedakar insanlara bakın arkamızdan hala geçiyor. Belki ekranlara da yansıyordur. Emniyet Teşkilatı'na Yunuslar e, sokak sokak, cadde cadde e, Osmaniye'mizin huzuru ve güvenliği için çalışıyorlar. Bunlara da yardımcı olmamız gerekir diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ee, Ümit abi tabii e, hava soğudu artık. E, yani kışı hissettiğimiz bir dönemdeyiz. E, özellikle bu kısıtlamanın e, başladığı saatlerde e, sıcağı sıcağına ortamı size hissettirmek. Osmaniye'de e, şu an itibariyle kısıtlamada neler yaşanıyor? Bunları sizlerle paylaşmak için bu özel yayını gerçekleştiriyoruz. Ümit abi bugün e, tabii emniyetin e, hafta içerisinde yapmış olduğu bir operasyonun neticesi de olmuş oldu. D A H'e yönelik bir operasyon vardı. E, tabii terör örgütlerine yönelik e, operasyonlar e, seri bir şekilde devam ediyor. Bu konuda Osmaniye'de de Son dönemde DAEŞ ve diğer terör örgütlerine yönelik başarılı operasyonlar oldu. Son operasyonun ayrıntıları nelerdir? Sizden dinleyebilir miyiz?
Evet, terörle mücadele e, ekipleri Osmaniye'de e, DAEŞ'a yönelik e, operasyonlarını sürdürüyor. Bunlar peyderpey devam ediyor zaten. E, son operasyonda da işte adreslere e, belirlenen e, şahıslara yönelik DAEŞ operasyonu eş zamanlı operasyonda on sekiz kişi e, yakalanmış, gözaltına alınmıştı. İlk etapta bu on sekiz kişinin e, emniyetteki sorgularının ardından işte adliyeye sevk edildi ve e, adliyeye sevk edilen on sekiz D H'lıdan dokuz tanesi tutuklandı. Diğeri de adli kontrol kararıyla e, şartıyla serbest bırakıldılar. Yani emniyet teşkilatının e, kentte işte hırsızlık olsun, işte diğer asayiş olaylarıyla ilgili olarak e, çalışmaları takdir topluyor. Yani Sayın Emniyet Müdürümüzün önderliğinde e, büyük ve önemli operasyonlara e, imza atılıyor. E, bu operasyonlarda da tabii bütün tamamı halkın huzur ve güvenliği için. Bu anlamda da Emniyet Teşkilatımızda kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Bu operasyonların tabii devam edeceğini biliyoruz Osmaniye'de.
Evet, yayını e, noktalıyoruz. Kısaca bir özetleyecek olursak e, yeni tedbir kararları kapsamında hafta sonları kısıtlama kararları getirildi. E, Cumartesi günü saat yirmide başlayan kısıtlamalar e, pazar günü saat ona kadar devam ediyor. Yine pazar günü akşam saat yirmide başlayan kısıtlamalar e, pazartesi günü sabah saat beşe kadar devam edecek. Şu an biz ikinci gündeyiz. E, Bundan sonraki süreçte de yeni bir karar alınmayıncaya kadar e, hafta sonu bu kısıtlamalar aynı şekilde devam edecek. yirmi yaş altı arkadaşlarımıza hafta içi hafta sonu fark etmiyor. Her gün on üç ile on altı arasında sokağa çıkmalarına izin var. altmış beş yaş üzeri vatandaşlarımızın da haftanın yedi günü saat on ile on üç saatler arasında dışarı çıkmalarına müsaade ediliyor. Bunu hatırlatmış olalım. Bugün ortaöğretim K P S S sınavı vardı ve sınavla ilgili özellikle pozitif vaka durumundaki adaylara yönelik çalışılan çalışmaları Ümit abiden dinledik. Osmaniye Emniyeti'nin özellikle sınava geç kalan ve sınav evrağında fotoğraf olmadığı için sınava giremeyecek durumdaki öğrencilere yönelik yapmış olduğu özverili çalışmanın hakikaten takdire şayan olduğunu bir kez daha ifade edelim. Bugün öğleden sonra Osmaniye merkeze bağlı Islıca köyünde jandarma giriş ve çıkışı durdurdu. Bundan sonra orada bir karantina kararı uygulanacak. Bununla ilgili de karar muhtemelen bugün yarın açıklanacak. Biz herkese güzel bir akşam diliyoruz. Ümit abi, son olarak özetleyeceklerinizi alalım, kapatalım yayını.
Yani zor bir süreçten geçiyoruz. Programın başında da söylediğimiz gibi ülke genelindeki pozitif vaka sayıları maalesef ilimizde de devam ediyor.
Yani tabii buradan en büyük çağrımız Sağlık Bakanımızın da her gün yaptığı gibi e, maske, mesafe ve hijyen kurallarına riayet etmeliyiz. Yani e, umarım e, bu süreci en az kayıpla atlatırız.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet, yayınımızı noktalıyoruz. Şu an görev başındaki güvenlik güçlerimize, sağlık çalışanlarımıza kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz. Biz yine özel yayınlarla önümüzdeki süreçte de sizlerle olmaya devam edeceğiz. Şimdilik hayırlı akşamlar diliyoruz.